Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bahçemin güzellikleri. Evimin bahçesi. Bahçemdeki can erikler. Civcivlerimiz. Çok güzeller. Paçalı horozum Gülübik. Bunlar da yeni çıktılar, dün çıktılar. Çok tatlılar. Tüy yumakları. Maşallah. Bunlar da kel civcivlerim arkadaşlar. Nazlı ineğim. Zarife kızım. Umut Paşam. Bu da benim Bihter kızım, kara tavuğum arkadaşlar. Paçalı tavuğumuz kuluçkaya yattı. Yumurta civciv çıkaracak inşallah. Burası da benim bahçem, bağım, bahçem. Bu bahçemde her gün içerik paylaşıyorum. Köy videoları paylaşıyorum. Kanalımda uzun uzun vloglarım var arkadaşlar. Keşfetmek istiyorsanız Gülizar'ın günlüğünü buyurun. Bu güzellikleri her gün sizinle beraber paylaşırım. Paylaşıyorum da zaten. Kanalımda hepsi uzun uzun var. Marullarım, sarımsaklarım, maydanozlarım var. Tarlamın kenarındaki gelinciklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Lahanalarım var. Lahanalarımı yeni topladım. Henüz daha kendilerini göstermediler. Yeni yeni yapraklar açıyorlar lahanalarım. Günde 2 tane vlog paylaşıyorum arkadaşlar. Günde 2 vlog paylaşıyorum. Böyle güzel köy ortamında. Köy hayatını seven arkadaşlarımı kanalıma destek amaçlı bekliyorum. Asma ağacım, papatyam çok güzel. Yapraklarımız nasıl güzel olmuşlar. Güzel bahçem benim. Bezelyelerimiz çok güzel. Baklalarımız mükemmel oldular. Fındıklarımız da oldu.